Sevgili Oğlak burçları ve yükselen burcu Oğlak olanlar merhaba. Aralık ayı aylık burç yorumlarınız için kanalıma hoş geldiniz. Umarım sizleri çok üzmeyen, çok sıkmayan bir Kasım ayı geçirmişsinizdir. Ama Aralık ayınız güzel gözüküyor. Gökyüzünden güzel etkiler alıyorsunuz. 8 Aralık'ta 16 derece İkizler Burcu'nda sizlerin 6. evinizde bir dolunay gerçekleşecek. Biz bu dolunaya Marsiyen dolunay diyoruz. Çünkü Mars ve Ay'ın kavuşumu var. Dolunay ışığı sizi 6. evinizde, 6. ev konularınızda aydınlatıyor. Ancak Mars Ay kavuşumu olduğu için bu konularda biraz mücadeleniz olacaktır. 6. ev konuları sağlığımız, iş ve günlük rutin hayatımız, evcil hayvanlarımızı anlatır. Dolunay zamanı iş ve günlük rutinlerinizde artık bir program yaparak bu program üzerinde ilerlemek isteyeceksiniz. Birçoğunuz günlük rutin hayatında ve iş hayatında bazı aksaklıklar, bazı sıkıntılar yaşadılar şimdiye kadar. Ama şimdi bunların değişme zamanı, bunlarla ilgili kararlar alacaksınız. Bazılarınızın beklediği işle alakalı haberleri var. Haberler alabilirler. Bir kısmınız da çalıştığı iş yerinden bir arkadaşının ayrıldığını görebilirler. Böyle bir durumda karşılaşmaları da söz konusudur. Sağlık konularında üzerinde durmadığınız bir sağlık sıkıntınız varsa, önemsemediğiniz bir sağlık durumunuz varsa bu dolunay zamanı gündeme gelecektir. Özellikle sağlığınıza dolunay zamanında dikkat etmeniz gerekir. Çünkü burada Mars'ın etkileri var. Sağlık konusunda size mücadele getirebilir. Bildiğiniz gibi Mars Retrosu Ocak ayına kadar devam ediyor. Bununla ilgili bir video çekip sizlere sunmuştum. İzleyenler hatırlayacaklar. Şayet sizler izlemediyseniz mutlaka o videoyu izleyiniz. Mars'tan dolayı alacağınız etkileri burcunuzda nasıl etkiler yaratacağını tek tek anlattım. Orada detayları ile dinleyebilir, bunlara dikkat eder ve göz önünde tutarsanız Mars'ın size yapacağı etkileri daha aza indirgemiş olabilirsiniz. Bazılarınız ise bir ev hayvanı edinmeyi düşünebilirler ya da evcil hayvanlarınız varsa onların aşılarını, kontrollerini de yapmayı yine bu dolunay zamanında ihmal etmemelisiniz. Sevgili dostlar, Güneş 22 Aralık'a kadar Yay burcunda sizin 12. evinizde. Venüs ve Merkür de Aralık ayının ilk 10 günü Güneş'e eşlik ediyorlar. 12. ev sizin sırtınızı döndüğünüz evinizdir. Oradaki olaylara çok da müdahil olamazsınız. Arkanızdan dönen dedikodular olabilir. Gizli düşmanlıklar kulağınıza gelebilir. Dost gördüğünüz kişilerin de size gerçekte dost olmadıklarını, maskelerinin düştüğünü de yine bu dönem içerisinde görebilirsiniz. Bazılarınızın kendini ruhen yorgun ettiği, yorgunluk hissettiği, kafasında takıntılarıyla bir şeyleri fazlasıyla takıntı durumuna getirdiğini yaşayabilirler.
Ayrıca sağlık konularında da bu dönemde yine çok dikkat etmenizi öneriyorum size. Sağlığınız özellikle dikkatimizi çekiyor. Hem ruhen hem de bedenen sağlığınıza önem göstermelisiniz. Bazılarınız ise kendini sanki iç dünyasına çekecek, etrafında olup bitenle pek ilgilenmek istemeyecektir. Her şeyi uzaktan gözleyeyim arzusuyla biraz kendini olayların dışında tutmaya çalışacaktır. Sanki yeni kararlar almak için <clears throat> bir düşünme sürecine gireceksiniz. 22 Aralık'ta Güneş Oğlak Burcu'na geçiş yapıyor. Merkür ve Venüs de Oğlak Burcu'nda. Yani sizin birinci evinizdeler. Buradaki etkilerle yükselişe geçiyorsunuz. 22 Aralık'tan itibaren dikkatleri çekiyorsunuz. Duruşunuz, tavrınız, iş hayatınız, dış görünüşünüz ile başkalarının odak noktası haline geliyorsunuz. Kararlar için kendinizi inzivaya çektiğiniz durum bitiyor. Yeni kararlar var ve kararlarınızı uygulamaya hayata geçiriyorsunuz. Ben buradayım, ben de varım dediğiniz zaman dilimidir sizler için. Birçok konuda kendinizi başkalarına ispatladığınız bir dönem olacak. Tabii ki bu durum karşı tarafın da ilgisini çok çekecektir. Etrafınızda size olan ilginin, alakanın arttığını, eşiniz, partnerinizin daha çok sizinle ilgilendiğini görebilirsiniz. Birçoğunuz da dış görünüşüyle ilgili değişiklikler yapmak isteyeceklerdir. Örneğin saç renginizi değiştirmek, saç modelini değiştirmek, giyim tarzını değiştirmek veya beylerde sakal bırakmak, sakal kesmek gibi görüntünüzde değişiklikler yapabilirsiniz bu dönem içerisinde. Kısaca söylemek gerekirse 22 Aralık'tan sonra parlayan bir yıldız gibisiniz. Bu durumdan hem kendiniz çok memnun kalacaksınız hem de çevrenizdeki kişilerin ilgi odağı olacaksınız. Daha çok etrafınızdaki kişiler tarafından önemsendiğinizi göreceksiniz. Sevgili dostlar, ben sizlere güzel bir Aralık ayı geçirmenizi temenni ediyorum. Şayet videomu beğendiyseniz beğen butonuna basmayı ve kanalıma da abone değilseniz lütfen abone olmayı da unutmayınız efendim. Bir sonraki videoda görüşünceye kadar hepinize sağlıklı, mutlu günler diliyorum. Hoşça kalın.